Şampiyonluk Ligi'nde 5. hafta 1. gün karşılaşmalarının ikincisiyle karşınızdayız. Beşiktaş, Team Turquality haftanın maçı diyebileceğimiz mücadele. Beşiktaş yeni kadrosuyla ilk kez izleyici karşısına çıkıyor. Team Turquality ise hali hazırda ligin en formda takımı. Team Turquality'nin alt koridoru gördü ama Unitback yakalanmak üzere. Bakalım çıkabilecek mi? Hayır, çıkamadı. Tek onun üzerine gitti. Kurmalı kapan geliyor. Tutuştur da geldi. Unitback çok zor durumda. İlk kanı döken Dumbledore oldu. Rövanş fazla önde. Skor gelecek mi diye bakıyorum. Orada şimdi şifa da kullanıldı ama son fosfor bombası yetmiyor. Arkadan Robin geldi. Baltasıyla beraber skor aldı. Bir skor daha gelebilir. Taiki çok önde.
Bir balta daha.
Robin kovalıyor. Sıçrası kullandı. Son vuruş 2'de 2. Dumbledore'u öldürmek üzere.
3'te 3.
3'te 3 mi geliyor?
3'te 3.
Sihirli yolculuk yetecek mi?
Balta.
Yetiyor. Dumbledore kaçmayı başardı.
Balta nerede?
Sihirli yolculuğunu kullandı. Longbird'dan geçecek mi diye bakıyorum. Hayır, ultisini öteki tarafta kullandı ama Taiki de orada. Rövanşı arka tarafta kötü pozisyona soktu. Longbird'dan kaçabilecek mi? Çok fazla hasar aldı. Muson yeterli olmuyor ve arka tarafta rövanş skorunu almayı başaran bir Taldrin var. Oraya ışınlanla gelmiş. Unit ve karada yakalandı şimdi. Taiki skor alıyor. Zyras arkadan geldi. Nardios öldürmeye çalışıyor. Nardios öldürdü ama kendisi çok kötü pozisyonda. Bu skorda Dumbledore'a gidiyor.
3'e 1.
Bu arada Thaldrin ile Zyras arasında bir takas var ve Thaldrin'in Meganar olmasına hala biraz süre var. Zyras bakalım ultisini kullanacak mı?
Şuradalar.
Birazdan tutuşturunu kullanmasını bekliyorum. Tutuşturu kullandı şimdi. Ultisini kullandı ama çok geç kaldı. Thaldrin ultisini de kullanıyor. Long bir yetişti oraya. Skor çıkacak mı diye bakıyorum.
Vay, Long B.
Çok iyi bir oyun.
<laughs> Yani bilmiyorum.
Evet, Olaf'ın ana eşyasıdır. İlk eşyasıdır hatta.
Ya bir ormancının aslında.
Bu arada takım savaşı çıkıyor şu anda. Taiki çok fazla hasar aldı. Ultisini kullanarak geri kaçacak. Şimdi kaçmayı başardı. Bakalım daha fazla kovalayacak mı Team Turquality? Ve Robin şu an bir Kozmik Bağ yakalanmış durumda. Nardios onun üzerine yüksek bir hasar bıraktı. Robin'in hala ultisi ve sıçrası var.
Öldü mü?
Son bir vuruş daha gelecek mi diye bakıyorum Nardios'tan. Sıçrası kullanmak zorunda kaldı ama ayaktan öpücük.
Yalnız. <laughs> Long B.
Çok iyi geliyor. Longby.
Öyle yemlenmez, böyle yemlenir dedi.
Unitback tutmaya çalışıyor ama işi çok zor. Paralel yakınsama geldi. Işınlan geldi. Arka tarafta Robin bunu durdurmayı başarıyor yaklaşarak. Zyras geldi. Tek kötü pozisyonda Taiki ultisini kullanarak geri kaçıyor ama canı hala çok az. Rövanş önde yakalandı. Yine Baron'da pozisyon hatası yapıyor. Arka tarafta Thaldrin'i öldürmeyi başardılar.
Vay.
Thaldrin geri kaçacak. Dumbledore, pardon, Thaldrin'i öldürmeyi başardılar zaten. Nereye geri kaçıyor? Robin ölüyor bu arada.
Geç kaldı o.
Azir'den yine yüksek bir hasar çıktı ve Avenue oyuna etkisini şu anda hissettirmeye başlıyor. Bu arada Taiki agresif bir oyun sergiliyor. Rövanşı yakaladı yine. Rövanş yine önde yakalandı. Bakalım ölecek mi? Nardios yine az kalsın arkasında oyun cezasını çekecekti ama son anda Dumbledore onu mabetle kurtarmayı başardı.
Kaçtı kaçtı. Kaçtı bu sefer.
Dumbledore'dan yine çok iyi bir oyun. Kaçmak zorunda şu anda Team Turquality. Zyras nerede diye bakıyorum. Zyras şimdi arkadan geldi ama Avenue'nun ultisi onu oradan geçirmedi ve skor alan Avenue oluyor. Taiki geri kaçtı. Longbeard'ın Nardios skorunu alıyor. Avenue'nun da öldüğünü görüyoruz. Üstte bir savaş var. Longby ile Dumbledore arasında bir savaş. Dumbledore Longby'yi kesmek üzere. Zhonya'sı kullandı.
Abi yukarıda destek, kanıtsamış bir destek.
Orada ne oluyor? Ve skoru almayı başardı.
<laughs>
Taşıyıcı destek. Dumbledore Longby'yi birebir de kesiyor.
Kanıtsamış versiyonu böyle arkadaşlar.
Ultiyi almayı başardı Beşiktaş. Team Turquality istediği agresifliği bir türlü sergileyemedi. Kendilerinin takım savaşı başlatması gerekiyor ama hep Beşiktaş'a bu fırsatı veriyorlar. Rövanş bir kere daha en önde ve Rövanş Nardios'a ölüyor. Longby kötü pozisyonda yakalandı. Unit back kestiler. Longby'nin oradan çıkış yok. O skoru alan W oldu. Dumbledore tam bir kana susamış destek. 2'de 2 yapıyor. Zyras ultisiyle üste çıkmak zorunda kalıyor ve Beşiktaş galibiyete uzanan isim 38. dakikaya girmeden Beşiktaş ligdeki 8. galibiyetini alıyor.